Selamlar herkese. Haftalık oyun bülteninin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Pazar edition diyorum bu bölüme çünkü pazarları normalde video yapmamız gerekiyor bu konuyla alakalı ama haftaya bölüyorum ben 2-3 video eşliğinde ve haftalık oyun bültenine aslında yeniden başlamış olduk geçen haftalar içerisinde. Peki bu haftaki 3. gündemimiz içerisinde neler var? Assassin's Creed Shadows'un DLC'si Clouds of Awaji'nin çıkış tarihi açıklanmış oldu. Aynı zamanda Ağustos'a çıkması planlanan Dying Light The Beast'in ertelendiğini geçen günlerde öğrenmiş olduk ve yine Ubisoft'la alakalı Star Wars Outlaws'ın da devam oyunu iptal edilmiş. Bu konuyla alakalı da açıklamalar var. Görüşlerimin de ağırlıklı olduğu bir haftalık oyun bülteni olacak. Çünkü haberlerimiz biraz az. Hızlı bir şekilde aslında Assassin's Creed Shadows'un DLC ile alakalı bilgilere ve aslında ilerleyen aylarda, ilerleyen günlerde, gelecek güncellemeler içerisinde Shadows'ta neleri göreceğiz bunlara gelelim. Şimdi DLC'nin çıkış tarihi açıklanmış oldu. 16 Eylül'de yayınlanacak bu DLC. 10 saatin üstünde bir içeriğin olması planlanıyormuş. Yeni bir bölge aslında keşfedilmeye açık olacak oyuncular tarafından bu DLC içerisinde. Yeni silahlar olacak, yeni yetenekler olacak, yeni kıyafetler olacak ve yeni efsanevi kıyafetler olacağı söyleniyor. Bu açıklanmış oldu. Yeni düşmanlar olacakmış, yeni bosslar olacakmış ve hikayenin devamı, yani şöyle aktarılıyor aslında, yeni yüzü. Hani biz Shadows'un hikayesini batırdık değil, Shadows'un hikayesini insanlara DLC'yi alın diye gösterdik diye değil de yeni bir yüz. Marjinal olalım değil mi? Evet, DLC ile alakalı da bilgiler bu şekildeydi. 16 Eylül çıkış tarihi yeniden hatırlatmış olayım. Ön sipariş veren herkese DLC, en azından birinci DLC tabii ki de bedavaya verilecek. Şimdi ilerleyen aylarda peki ne bekleyebiliriz ve parasız içerikler ne? Şimdi 29 Temmuz gibi New Game Plus modu oyuna ekleniyor ve seviyedeki sınırlama da arttırılıyor, aynı zamanda 60'tan 80'e çıkartılıyor. Yeteneklerle alakalı seviyeler 9 ve 10'a çıkartılıyor. Yeni özel 4. seviyeye alakalı ekipmanlarınızı güncelleyebiliyorsunuz ve yeni achievement'larla trofilerinde olacağı yine açıklanmış oldu. Animus'la alakalı içerikler de var bu arada, bedava alabileceğiniz. Yani mağaza içerisinde savaş bileti tarzında bir şey var ya, bedava alabileceğiniz yine küçük bir savaş bileti yapmışlar 6 ay sonra. Bunu da yeni gelecek güncelleme içerisinde oyuna sürmeyi planlıyorlar. Bunlar bedava bu arada, yeniden söylediğim üzere. Bu 29 Temmuz, yani bundan 2 gün sonra. Şimdi Eylül başı içinde yeni bir güncellememiz var. Zamanı ileriye alabileceğimiz bir güncelleme geliyormuş. Ve dünyadaki o sisleri kaldırabileceğimiz Hideout güncellemesi geliyormuş. İlginç. Ve bilgisayardaki cutscene'lerin frame rate'i 30 FPS'te, bunun da kaldırılacağını ve artık sınırsız olacağını söyleyebilirim. Eylül'de gelecek güncellemeyle birlikte. Ne demişler biliyor musunuz? Oyun ilk çıktığı zamanlarda bunu en yakın süre içerisinde Mayıs gibi getirmeyi planlıyoruz. Eylül'de getiriyorlar. Shadows ne zaman çıktı? Mart'ta çıktı. Hani Mart'ın sonu dersem Nisan başındaydı. Şu an hangi aydayım? Ağustos'ta burada. Kaç ay fark var arada? 5 ay neredeyse değil mi? 5 ay önce getirmişler FPS güncellemesini. 2 tane modu ayarlarsın bunu. Çok da zor bir şey değil. Eleştiri yapmayacağım. Sadece haberi aktarayım. Devamına geçelim aynı zamanda. Bu da Assassin's Creed Shadows'la alakalı yazın nasıl geçeceğini bizlere aslında söylemiş oluyor. Ubisoft'la alakalı diğer bir haberimize de geçelim. Aynı zamanda Tom Henderson girdiği habere göre Ubisoft Star Wars Outlaws'ın devam oyununu yakın zaman önce, yani geçen hafta galiba, iptal etti. Sindirelim bu haberi istiyorum. Çünkü Star Wars Outlaws güzel çıkan bir oyun olmamakla birlikte belki de en kötü oyunlardan bir tanesi olabilir Ubisoft'un yaptığı. Çünkü Far Cry'in modlanmış hali gibiydi Star Wars. Farklı oyunları da birleştir tabii ki de buna. Aynı şey Avatar oyununda da geçerliydi. Yani modlanmış Far Cry oyunu hissiyatı vardı insanlarda. Ben oyunu beğenmemiştim, bitirememiştim. Yani yarısına geldim, devam edemedim. Çünkü hikayesi ilgi çekici olsa bile gameplay çok sıkıcıydı. Ve bundan dolayı aslında ikinci oyunun kesinlikle gelmeyeceğini, geliştirmeye dair tabi tutulmayacağını söylüyordum. Ama adamlar oyunu geliştirmeye tabi tutmuşlar. Çok erken geliştirme aşamasında iptal etmişler projeyi. Buna harcanan zaman, buna harcanan kaynak ve para farklı serilere gidebilirdi. Ama şirketin ne kadar büyük bir kaosta olduğunu bizlere bu gösteriyor. Kaldı ki geçen haftalarda şöyle bir haber girildi. Ubisoft'un CEO'su Star Wars'un marka olarak artık popüler olduğunu düşünmüyor ve Outlaws oyunu bundan dolayı çok fazla satmadı. Ne kadar büyük bir ego değil mi? Dönüp kendine bakmıyor. Benim oyunum iyi mi? Benim oyunum kötü mü? Ben nerede yanlış yaptım diye bakmıyor. Diyor ki Star Wars markası kötü diyor. O diyor popüler değil diyor. Adamlar uzun soluklu bir seri yapma planı varmış. Ama Outlaws'ın rakamları tatmin etmeyince iptal etmişler bunu. Evet. İlginç. Çok ilginç ya. Ubisoft'un hikayelerini ve haberlerini aktarmayı sizlere seviyorum. Çünkü hani bizler gibi davranıyorlar. Oradaki CEO gibi davranmıyor o adam. Yani ben ne yapacaksam onu yapıyor. Kurtarmaya çalışıyor. İşte yalan söylüyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Böyle üst makam gibi davranmıyor. Yarın ne yapacağı belli değil. Yani haftaya ne yapacağı belli. Dengesiz. Anlatabildim değil mi? Evet. Şimdi bültenimizin son haberine de geçelim aynı zamanda. Dying Light The Beast. Kyle Crane'in geri döneceği oyun 19 Eylül'e ertelenmiş oldu. Ertelemenin nedeninin bu arada oyunun içerik üreticileri tarafından pek beğenilmemesi olduğu söylendi. Bilemiyorum doğru mu değil mi ama biraz da mafya gerçeği de var Ağustos'un içerisinde. Yani Ağustos'ta mafya ile karşılaşmak istememiş olabilirler. Mantıklı bir hamle mi? Mantıklı bir hamle ama Eylül'den de farklı bir tarihe ertelenirse bu oyunla alakalı şaşırmam. Evet. En sonunda şunu söylemiş olalım. Son dedik ama Xbox'ın bir oyunu vardı. 80 dolardan çıkardı. Outer Worlds 2. Bunu yakın zamanda yaptıkları bir duyuruyla birlikte 70 dolara düşürme kararı aldılar ve 80 dolardan oyunu almışsanız eğer, ki Türkiye'de düşük olduğunu düşünüyorum, iadeye tabi tutulacak ve oyunu 70 dolar haliyle isterseniz alabileceksiniz ve oyun 24 Ekim'de çıkışını yapacak. Evet, bu da haftalık oyun bültenimizin 3. bölümünün sonu olmuş olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Her zaman olduğu gibi sağlıcakla.